Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda perakende devi BİM var. Konu yüksek enflasyon ortamında BİM'in hisse performansı.
Evet, elimizde oldukça ilginç veriler var.
Başlamadan hemen önce bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bu bize en büyük destek. Şimdi elimdeki verilere göre BİM'in pozitif tarafı çok bariz.
Nasıl yani?
Şöyle, enflasyona rağmen şirket inanılmaz güçlü duruyor. Sürekli yeni mağaza açıyorlar, ciroları artıyor.
Doğru.
Lojistik ağları, maliyet yönetimleri bunlar çok ciddi rekabet avantajları. Hatta şöyle bir not almışım, yani adamlar resmen enflasyonla dalga geçiyor gibi.
O kısım doğru. Operasyonel olarak gerçekten bir devden bahsediyoruz. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var.
O da nedir?
Ciro artışı harika, evet, ama asıl kritik soru kar marjları ne durumda?
Anladım.
Yani temel soru şu, artan o bütün girdi maliyetleri tüketici fiyatlarına ne kadar yansıtılabiliyor? Asıl mesele burada düğümleniyor.
Peki bu durum teknik olarak grafiğe nasıl yansıyor?
Tam da oraya geliyordum. Elimizdeki TradingView grafiğiyle baktığımızda hissenin Ağustos'tan beri 520 lirayla 600 lira arasında geniş bir bantta sıkıştığını görüyoruz.
Bayağı geniş bir aralık.
Evet ve şu anki fiyatı da 526 lira civarında. Bu yatay seyir aslında piyasanın bir denge arayışı içinde olduğunu gösteriyor. Bir kararsızlık.
O zaman burada hemen bir araya gireyim. Eğer bu teknik analiz, yani piyasanın bu bekleyişi ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizce BİM bu bandı ne zaman kırar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi tekrar pozitif tarafa dönecek olursak, bu 525 lira seviyesi hisse için aynı zamanda güçlü bir destek değil mi?
Tabii. Kesinlikle.
Yani bu tür büyük markalardaki düşüşler genelde uzun vadeli yatırımcı için bir alım fırsatı olarak görülür.
Doğru bir tespit.
Sonuçta BİM'e yatırım yaparken aslında bir nevi Türkiye'nin temel gıda tedarik zincirine ortak oluyorsunuz. Büyük resim bu.
Bu yoruma tamamen katılıyorum. Ancak yatırımcıyı dikkatli olması gereken noktalar konusunda da uyarmak lazım.
Nedir onlar?
Bu yatay hareketten kalıcı bir çıkış için iki senaryo var. Ya enflasyonist baskı azalacak ki bu genel ekonomiye bağlı veya şirketten çok ama çok güçlü bir kar marjı iyileşmesi haberi gelecek.
Veya
O yüzden yatırım yapmadan önce BIST'in genel seyrine, küresel gıda emtia fiyatlarına ve tabii ki şirketin açıklayacağı bir sonraki bilançodaki kar marjlarına çok dikkat etmek gerekiyor.
Harika bir özet oldu. O zaman şöyle toparlayalım. BİM bir yanda enflasyona karşı son derece dirençli, operasyonel olarak çok güçlü bir yapıya sahip.
Evet.
Ama diğer yanda kar marjı baskısı nedeniyle Hisse fiyatı belirli bir aralıkta sıkışıp kalmış durumda.
Aynen öyle. Piyasa bu baskının aşılıp aşılamayacağını görmek için bekliyor.
Bu ve benzeri finansal incelemelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın diyelim.
Ve bitirirken dinleyicilerimize aklında kalacak bir soru bırakalım.
Lütfen.
Peki, tüm bu veriler ışığında size soralım. Sizce BİM, mevcut ekonomik koşullar büyük ölçüde değişmeden sadece kendi operasyonel gücüyle bu 600 liralık direnci kırıp yeni bir zirveye koşabilir mi?